Yeni bir güne size merhaba diyoruz sayın izleyici arkadaşlarımız. Bu, bu sefer de gördüğünüz gibi kar yağdı armudunu budamaya başlıyoruz. Tabi kar yağdı armudunu budama yapmak için ilk önce üç kademeden oluştuğunu, kademe dediğimizde dalların çıkış noktaları oluyor. üç tane kat kat olacak şekilde ayarlayacağız. <clears throat> Güneş ışıklarının girmesi için şu gördüğümüz yeni sürgünleri alıyoruz. Çünkü bunlarda hiç herhangi bir meyve şeyimiz yok. Meyveye oturması için daha doğrusu bunları almak zorundayız. İç kısmı genelde boşaltacağız. Hangi ağaç olursa olsun güneş ışıklarının alması, meyvelerin daha iri, olgun hal alması için, ilacını attığı zaman ilacın içeriye de ulaşması için iç kısımlar muhakkak açık tutulacak. Bunu kesinlikle hiçbir şekilde unutmayacağız. Kestiğimiz, budamasını yaptığımız ağaçlarımızın her zaman için dışa vereceğiz. İçeri doğru hiçbir ağaç verilmez. Bunu kafamızda kesinlikle yer tutacak şekilde unutmayacak hale getireceğiz. Ve biri birine yakın sürgünleri devamlı alacağız. Aralarını açmak zorundayız. <clears throat> Gördüğünüz gibi burada bak bayağı bir aşırı sürgün var. Zaten içeride e, dallar birbirine yakın olduğu için bunun tamamını alacağım. Burada dışa vereceğiz. Yine aynı şekilde burada dışa vereceğimiz dalı en uygununu seçip vereceğiz. İç kısmını dediğimiz gibi boşaltacağız. Fazla olan sürgünlerimizi içeride temizleyeceğiz.
Hem ilacı daha iyi olacaktır o zaman içeri, hem meyvenin iri durmasını sağlayacaktır.
Evet, başka bir ustamızın yanına geçelim şimdi. Evet Ayhan Bey.
Bakın arkadaşlar, bunda e, şey fazlalığı, genç dal fazlalığı var. Bunlar içeriye girmiş. Bunlar genelde temizlenmesi gerekiyor. Bunlardan meyve alamazsın üç dört sene. Onun için mecburen bunları temizleyip meyveli dalları te, e, şey yap, taşlandırmamız gerekiyor. Onun için şunları alıyoruz. Hem meyvenin içi e, güneşini alsın, ilacını alsın diyerekten. Bu genç dallar ağacı durdurmaktan başka bir işe yaramaz. Bunları temizlemek gerekir.
Aynı zamanda bir yükten de kurtarmış oluyor ağacı.
Aynen öyle. Bakın işte burada bak. Aynen burada da var.
Çok fazla sürgün var.
Bazı ağaçlarda çok fazla olur bu. Ee, geçen yıl kesen arkadaşlar çok fazla kesmişlerdir bu ağaçları. Ondan dolayı bu genç e, dallar çok çıkmıştır. Çünkü e, ağaçlarımız daha e, ihtiyarlamamış bizim gibi. Tam <laughs> şeyindeler. E, güzel bir şey çıkarıyorlar. E, sürgün veriyorlar. Sürgün verdiği için bak bu hiçbir işe yaramaz burada. Bunu buradan almamız gerekiyor. Şuradan taşlandırmamızı şöyle şöyle şu iç, içteki dalları alacağız. Şuradan teklendireceğiz. Üstünü hafifçe e, körleyeceğiz diyoruz biz bizim dilde. Körlemektir yani.
Evet.
Dışarıya şeyini göz veririz. Şöyle taşlandıra taşlandıra alttan gideriz. Sonra e, şunu şöyle yapalım. Burası alt çok yakın yere. Onun için
Şurada mesela dış gözünden verdin değil mi dışarıya?
aynen öyle dış gözlerden, devamlı dış gözlerden veririz arkadaşlar. Ee, fazla tırnak yapmamaya gayret edelim. Tırnaksız.
Kolay gelsin Dursun ustam.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Ne işlem yapıyorsunuz şu an?
Şu anda he, aşağı tarafını temizledik.
Yukarılar mı alıyorsunuz? Evet.
Yukarı
Güzel bir temizlik olmuş.
tepe tarafını al almaya almaya çalışıyoruz, alacağız.
Şimdi modifiye lider şeklinde.
Lideri şeklinde bir lider koyacağız. Şu tepeye giden şeyden Ee, tabii arkadaşlardan geçen yıl arkadaşlar bazısı düzgün budanmamış. Budanmadığı için mecbur biraz bizi eğiliyor bu.
Evet. Çok fazla sürgün var.
Eğlediği için tabii gayet biz de düzgün yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar beğensin. Yani elimizden geldiği kadar kendi malımız gibi, kendi canımız gibi yapmaya çalışıyoruz. Ee, biz uzak Kocaeli'lerden geliyoruz.
Evet.
Ekip olarak Antalya Gebiz tarafına nar budamaya gidiyoruz. Portakal, limon, her çeşit ağacı buduyoruz yani. Bu şekilde
Evet. Güzel.
şöyle daha lidere gelmedik.
Şu an yan taşları hallediyorsun.
Şu anda yan taşları almaya çalışıyoruz. Şunu da alalım. Şunu şu oradan almayalım. Şöyle koyalım. Şöyle. Şu tepeye gidenden koyacağız lideri. Esas lider odur.
Ya en güçlü lider o duruyor şu an.
En güçlü lider odur.
Daha önceden teke bindirmedikleri için zayıf kalmış.
Ha, daha önceden şey yapmadıkları için tam değil ama yine de tepeye gidenlerden bırakıyoruz yani lider olarak.
Evet.
Biz işte bu şekilde yapıyoruz arkadaş.
Teşekkür ederiz size de.
Aa, iyi günler.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, hepinize günaydın dilerim. Saat sabahın on buçuğu. Yine bir budamamızda devam ediyoruz. Korkuteli Küçükköy Mahallesi'nde armut budamamıza devam ediyoruz. Ee, gel bakalım. Yakından çek. Şimdi şuradan şöyle genelde teke bindiriyoruz. Ee, ortalarını şöyle gördüğünüz gibi açıyoruz. Güneş ışıkları girsin diye. Şunlar meyve gözü olduğu için bunu dipten çıkarmıyorum. Şimdi yeni sürgün diye hemen direkt dipten çıkarmaya gerek yok. Bu da yeni sürgün ama burada meyveler, meyve gözleri oluşmuş. Ondan dolayı bunu çıkarmak iyi olmaz. Şuna bir rekabet yapayım. Şuradan dış gözünü oradan alalım şunu da. Böyle var.
Evet. Şimdi şuradan şunu bir alalım. Böyle girmişiz zaten. İç tarafta şunu normalde almamız lazım ama gördüğünüz gibi meyve gözü oluşmuş. Onu da çıkarmaya gerek yok. Dışarıya verdik. Şimdi şurada yine tekrardan girdik. Şöyle dışarıya açtık. İç tarafını yine gördüğünüz gibi temizliyoruz. Çünkü hem güneşini iyi alsın, hem ilaçlama yaparken ağacın her tarafına ilacın değmesi gerekiyor. Boşa ilaç atmasınlar. Şuradan dış gözünü oradan kesiyorum. Şurada çok fazla sürgünümüz var. Bunları meyve gözü olup olmadığına dikkat ediyoruz. Ona göre alım yapıyoruz. Oh. Şimdi şuradan dışarıya doğru bir açım yapıyoruz. Şu sürgünlerde hiç gördüğünüz meyve gözü olmadığı için rahatlıkla alabileyim. Korkmadan. Şunları da alalım. Fazla bir sürgünümüz var. Burada şunu alalım. Şuradan dış tarafa yönlendirelim dalımızı. Şurada şunlar birbirine çok fazla temas yapıyor. Burada. Mesela şurada bunlar meyve gözleri. Zaten burada oluşmuş. Normalde sürgün gibi gözüküyor. Bunları meyve gözü olduğu için şuradan körlesek yeter. Yani direkt çıkarım yapmayın.
Şuradan dışarı ayıralım şunu da. Rahatlamış şunların uçlarını vuralım. Çok fazla sürgün var ya. Şu dipten gelenleri alalım. Şuradan yine dışa veriyoruz. Şöyle yapalım.